Şimdi efendim meteorolojiden uyarılar var. Dikkatle e, bize iletelim istiyoruz. İzmir, Bergama, Karaburun, Foça, Aliağa, Kınık, Dikili. Yine Balıkesir'de Havran, Edremit, Burhaniye, Gömeç, Ayvalık ve Çanakkale'de de Ayvacık'ta beklenen kuvvetli yağışlara dikkat çekiyor meteoroloji. Bu açıklamada bulundu. O açıklama turuncu uyarı şeklinde yapıldı. Hatırlayacaksınız, geride bıraktığımız günlerde İstanbul'da da dolu yağışı olmuştu. Bu uyarıyı hatırlatalım. Bu arada Van'dan bir haber var. Üretilen dolu savar cihazına talep oldukça fazla. E, gökyüzüne gönderilen ses dalgasıyla suyun kristalleşmesini engelleyerek dolunun yağmura dönüşmesini sağlayan dolu savar cihazı yurt içi ve yurt dışından yoğun ilgi görüyor.
Gökyüzüne ses dalgaları gönderiyor, dolu yağışının önüne geçiyor. O çiftçilerin kurtarıcısı dolu savar.
Arkamda gördüğünüz cihaz önemli bir icat. Dolu savar makinesi. İşte bu cihazla birlikte yoğun dolu yağışı engelleniyor.
İranlı girişimci Yadollah Nasrollahi, tarım ürünlerini doludan korumak için üretimini düşündü. Van'daki iş geliştirme merkezine başvurdu. Projesi kabul edildi. Ürettiği bu makine tarım sektöründe büyük ilgi gördü.
Bu makineyle birlikte dolunun verdiği zararlardan kurtulabiliriz. İşte gördüğünüz bu makinede havadaki bulutları tespit edilmesinin ardından makine otomatik olarak devreye giriyor ve oradan haznesinden buraya bir komut gönderiyor ve burada ses patlamaları oluyor ve buradan yaklaşık olarak on kilometre yüksekliğe çıkan ses dalgaları dolunun oluşmasını engelliyor.
Bu sadece e, dolu yağdığı zaman çalışıyor ve işe başladığı zaman özel dalgalar üretip bulutların içine gönderiyor on iki on dört kilometre yükseklikte ve orada e, kristallerin birleşmesini ve doluya dönüşmesini engelliyor.
Asetilen gazın patlatılması sonucu gökyüzüne gönderilen ses dalgasıyla suyun kristalleşmesini engelleyen cihaz seri üretime de geçti.
Dolu savar tamamen yerli ve milli kaynaklar tarafından üretimi yapılıyor. Gördüğünüz gibi kontrol paneli de yine yerli ve milli kaynaklar kullanılarak üretildi.
Verdiğimiz e, yerlerde herkes memnundur ve hatta Türkiye'de şimdi yirmiden fazla makinamız çalışıyor ve çalışan yerlerde de herkes memnundur.
İranlı iş adamı tarafından Van'da üretilmeye başlanan dolu savar şu an itibariyle büyük rağbet görüyor. Yılda ise iki yüz adet üretimi var.
Yaklaşık bin dönüm alanda etkili olan ve cep telefonuna kurulan programla kontrol edilebilen cihaz, Azerbaycan'a ilk ihracatının ardından Avrupa ülkelerinden de talep görmeye başladı.